Ay.
Abi şaka.
<laughs> Oğlum yayın açmışım yanlışlıkla.
Ne oldu lan? Oğlum arka sekmede yayın açıkmış, ses ikiliyor falan değişik oldu.
Sen ciddisin <laughs> abi. Sağ ol Hatice. Hoşça kal Hatice. Efendim Hatice. Yayındasın mı? Ananı avradını.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Güneş yokbeolm Özde. Bugün sizlerle Şampiyonlar Şampiyonu serisinde e, Shyvana oynuyoruz.
Ay.
Shyvana ya da artık nasıl telaffuz muaşşere mahşeret ediyorsanız. E, yanlışlıkla az önce yayın açtım. Hani videoya gireceğim diye X P'ten yayın açmışım. Hatice <laughs> sağ olsun uyardı. Teşekkür ederim Hatice'ye de. E, işte şey yapacağız. İşte Şampiyonlar serisine devam ediyoruz. Alt koridorda Anabet'le birlikte Naked Bases var derken ikide iki geldi. Alt koridordaki ayrılmaz ikiliden. Ben de Shyvana, orta koridorda C S Z'de Freddy Fear ve üst koridorda Riven, Şampiyonlar Şampiyonu Riven ile birlikte boy gösteriyor olacağız. Geçen maçta Zed oynamıştık. Bu maçta Shyvana oynuyoruz. Shyvana bayağı, Shyvana'ya da ben Shyvana diyeceğim. Shyvana bayağı güçlüydü. Onu görmüştük Ömer sayesinde. Şimdi Substar iyi değişti. Bu sefer Atakan Oncan'la. Atakan geldi ve üstünde Freddy Fear geldi. Burada orta koridorda helal lan. Bir tane daha vur. Adamsın kardeşim benim. Çok temiz, çok temiz bir skor. Şimdi nereye gidebilirim diye bakıyorum da şu an gidecek bir yer yok gibi gözüküyor. Rakip takımın ormanına doğru baskın yapacağım. <clears throat> Üst koridorda, üst koridora gelebilirim ama hadi bakalım. Önce Blue'umu alayım.
Keserim bunu.
Abi gittim yayın açtım ya. İyi ses falan var.
Oğlum az önce ne güzel o kadar övdün, yanlışlıkla yayın açmışsın ya.
<laughs> Dur lan bir daha yapayım.
Kalbim kırıldı.
Dur lan neyse geçmiş yayından alırım zaten. Buna kullanmayacağım çarpımı.
Gelirsen keseriz bunu.
Geliyorum o zaman, bekle.
Tam koymadı. Geliyor totem koymaya.
Eee totem koydu. Tamam ben de kırarım.
Valla.
Hadi hoşça kal. Giriyor muyuz? Aslında girebiliriz.
Ay.
Lan oğlum videodayım Hasan. Ha YouTube yazıyor Ömer'de ya. Geldim. Gir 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 gir.
Dalayım mı?
Flash'ı var mı? Harikasın oğlum.
Ben dalamam artık onu.
Keşke bir de söyleseydin flash'ı var mı? Adam olacaksınız.
Aha ikide iki abi, sen ciddi misin?
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
İttir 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 ittir. Al şu kuleyi. Takır takır. Direkt oyunu başladığı gibi bitireceğiz. Ha dur öveyim. Ee, bu Jin Air Teaser ile orta koridordaki Freddy Fear'da izleyenler varsa son yayınımızda ortalığı kavurup kasurup diye bir cümle kuracağım. İnşallah doğrudur. Ee, modulu ve T S'de yetkiyi hak eden tayfalardandı. İkisi de subscribe olduktan sonra böyle bir yükselişe çıktı maşallah. Gel abi. Sen sen çok sen daha güzel, boş ver. Alt koridorda bir kill daha geldi bu arada. Helal olsun be. Abi Naked'la Atçı işte görüyorsunuz değil mi? Bak nasıl uyumlular. Yıllardır birlikteler tabi.
Ee, size kolay gelsin, ben yemek yapacağım.
Eyvallah yavrum, görüşürüz. Burada kırmızı çarpın saldırı hızını alacağım galiba. Büyük ihtimal öyle. Yani hani mantıken. Aldım bile hatta. Alt koridorda şey var. Nida var. Gerçi şeyi kesiyormuş, sizi değil. Aha Naked öldü. Rakip takımın ormanını basabiliriz. Elo'ya dive atsanıza ya.
Tristan gelecek ya şimdi.
Gelsin mi bakayım. Aslında gelse de bir şey olmaz gibi.
User left your channel.
Direkt alırız hatta ondan sonra. Atıyor muyuz daha? Atın daha doğrusu. Ben de geliyorum da. Hatta geldim.
Bekle, bekle.
Flash'ı yok.
<laughs> Süper abi o zaman. Kuleyi ben aldım. Tamamdır. G G. Tristan'ı da alabiliriz aslında isterseniz. Lan!
Minyon bitti.
User joined your channel.
Ya adamsın ya sen.
Ya kurtarıyorum ya.
Harbi adamın dibisin ya. Naked gör gör.
Heh.
Heh.
Oğlum en büyük adam kim biliyor musun?
Allah. Sem abi sen niye geldin lan?
Yozgatlı amcamız. Nasıl niye geldin?
Dur burayı keserim o zaman dur. Oğlum değişik videodayım.
Videoda aşağıdayım ben. Bir dakika. Burayı kesme. Ağla ağla.
User left your channel.
Nah kesmeyeceğim. <clears throat> Keseceğim tabi.
Abi çok güzel oynadım da tutuştur öldüm ya.
Bu arada ben yirmi iki canla kaşınıyorum abi. Çık çık. Çat.
Oğlum hepiniz tahtaların üstüne çıkıyorsunuz. Benimki kılıcı kaldırıyor, dua et.
Harbi lan dur bakayım. Dur dur base'e dursana bir. Basın abi B'ye. Dur Riven da gelsin hatta. Bas bas. Şimdi bas.
Sana benimki dua ediyor.
Harbi lan.
Şunu alın buradan ya.
<laughs> Şuna bak harbi, bir gider misin ya?
Almayın.
Çok güzel. Güzel. Temiz temiz oynuyoruz. on ikiye iki lan skorda bayağı iyi. Hatice red salayım mı?
Yok yani.
Salmayacaktım zaten. Öyle bir sorayım, nazik olayım dedim.
Ben senin için heal'ımı basayım demedim ama.
Ya sana üç yüz tane red heda olsun lan.
Direkt bastım.
Çıkayım oyundan, ister misin?
Yürü be. <laughs> Olur.
Oha lan. Ay.
Aa mızrak ucunda durdu ha.
Tutturamadı bir de.
Ucunda durdu.
Ucundan geçeceğim. Ben geliyorum orta koridora zaten Naked'a gel. Naked fener atsana. Ney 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 kıt kıt kıt.
Alırsın. Ay.
Oğlum ataydım, atlayaydım öyle geleydik. Fener atacak bu arada.
Tamam.
Ay şey totem atacak.
Ejder alalım.
Alacağız zaten de. Tamam. Arkadan bir girelim şuna. Hadi oğlum. <laughs> Ya oğlum.
Hatice geçen videodaki Kalista'ya bin basar ha.
Gel abi alt koridora. Tamam orada İloley var. İloley var.
Azik S S.
Aha. Kardeşim benim. Bismillah. Ee, bir şey yapmadı. Al onu. Güzel.
E?
Arkadan şey var. Naked.
Öldü.
Ay Naked demişim. Syndra.
Oha oha.
Kesersin.
Oğlum sen harbiden ejderhasın lan.
Keser miyim? Dur bakayım. Kardeşim bizim soyadımız ejderha. Ay!
Aha. Aha gördü ejderhayı.
<laughs> Gördüm ejderhayı.
<laughs> Ejderhayı gördüm Naked.
Aynen aynen.
Aa.
Gördüm Naked ejderhayı.
Nereden baksan iyi ejder.
Fena git.
Vallahi taş gibi ejder. Bir de bunu ölür müyüm? Ölürüm abi. O kadar değil lan, abartma sen de.
Abi adamı kaldırdım, adam uçtu ya. S S atan arkadaşa.
Gel abi buraya.
Ben niye tanklıyorum?
Bilmem sen öyle istedin herhalde.
Eyvah.
Ah kardeşim.
Ay, güneş ölüyor orada.
Kardeşim bas r'yi.
Ah!
Oğlum ejderi bırakma.
Ay.
Lan oğlum ejderin kendisi benim şu anda.
La bu bizi keser ha.
Ben bunları alırım lan.
Ya kim kesiyor?
Al sen tankla o zaman.
Hatice patlat iyi ölsün direkt.
Ölmez.
Çeksene. Ah. Neyse bana ne, uğraşamam.
Nerede?
Ölüyorum.
Geldim geldim.
Beyler buradalar.
Geldik.
Naked Bases.
Kardeşim. Bekledim ama yani.
Ama öldün.
Alır alır alır. Alır onu. İyi alamadı.
Neyse olsun olsun. Baba kesiyor hepsini. Ay.
Hatice be.
Ha, şuna yardım edecek.
Doğuştan Kalista'sı çıktın ha.
Kapatıyor adam, kapatıyor.
Bak bak bak.
Oha.
Ha.
Öldün yalnız. Of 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 of.
Aa,
Haydi. Bu da mı alacaktı be?
bir git. Ölmeyin.
Geldi geldi oraya, T P geldi, güzel.
Oley be.
Tamamdır. Hemen direkt mahvolmuşu çıkayım ben şöyle bir. Bir de ayakkabı çıkayım. Ardından Blue'dan sonra bir de top lane'e uğrayalım. Top lane oyun bile bitirebiliriz hatta şu anda.
on bir dakika sürdü.
Basit mi?
Abi Zed'i reportlayın ya.
Düz vuruşlarla stackleniyor değil mi? Aynen, tamam. Ultim düz vuruşlarla stackleniyor. Hala değişen bir şey yok Shyvana'da. Oğlum güçlü lan bayağı. Yani alınabilir hala derecede takır takır.
Gel gel.
Kop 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 kop. Naked sana bir şeyler olmuş.
Hmm. Dur dur dur.
Düşüşlerdesin ha.
Ha, banladın mı?
Ne oluyor lan? Ulti mi yedim lan ben?
Oğlum trip bunlar, anlamıyor musun?
Şunu şöyle alayım.
Ben golemi çalacağım diye ölüyordum ha.
Aa.
Lan!
Ejderha.
Oğlum! Freddy! Tamam tamam, güzel güzel güzel, olur olur. Orada tek başıma girdim de. Aa, ne oluyor lan?
Abi! Abi!
Hatice.
Ha?
Hadi hadi.
Böyle mi?
Harikasın.
Abi kesemedim ya.
Harikasın abi. Hatice aldı onu.
Biliyorum biliyorum.
Süper ya, süper ya.
Tamam. Bilmediğim bir şeyler söyle.
Harikasın abi. Tamam işte, bilmediğim bir şey. Harikasın. Egoist Naked.
Ay.
Oğlum harbi kötüsün lan sen Naked. Bravo Freddy. Bravo Freddy. Evet, evet harikasın. Ya Hatice sen de süpersin şu anda.
Ya ne yapayım?
Tamam bir şey de yap demedim ki zaten. Süpersin diyorum, ne yapayım diye anlamadım ki ben de bu kızı.
Ha, banlıyorsun ki.
Çirkef işte.
Aa, nerede? Ha geldi. Çarpatmaya gerek yok. Şuraya çarpatayım, en azından tutamıyorum, dur. <laughs> Lan!
Word word.
Neyse en azından özelliğini aldım.
Gel gel bunu keselim.
Tamam. Yalnız ultim yok şu anda.
Ah.
Tüh be. Neyse. Sıkıntı yok. Ay. Çek abi. Harika. Oha oha. Ölmezdim yalnız o D S'li kalkanı. Tek yedim lan.
Haydi.
Biraz tank kasmam lazımmış. Alamadın.
Evet evet.
Ölmez bile. Canı bile inmedi. Güzel. Güzel. Bariyerini aldı. Harika sanatçı. Süpersin be.
Ay.
Tamam tamam olur olur. O aldı to orayı topladı. Harika. Kuleyi de alalım. Tam bunu aldık, bir tane de bundan alayım.
Sersemdeyken vuruyor bu ya. Hile var bunda.
Sen milyonlara vur. Can topla bence. Tekli hedef değilsin hem şu anda. Şu da var.
Atlayamaz sana. Atladı ananı avradını.
Dedi var oğlum atlar.
Harikasın.
<laughs>
Oha.
Ya.
Aha flash attı Tristan almasın diye.
Ya olmasaydı alırdı biliyorsunuz değil mi?
Ya
Aynen.
Alamazdı.
bilmiyorum ya. Neyse.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Asisti bile yok Tristan'ın.
Yok yok alırdı. Heal bastı orada.
Ben Red'i de benden aldı.
Topla topla şuraları kes. Şunu da al. Bayağı iyi farm yaptım ha.
Teleport atacağım.
Nereden baksam midden daha fazla yapmışım mıydımdır? Hayır ama evet. Yakından bile geçmemişim, tamam. Mahvolmuşla kill steal yaptım. Helal lan bana. K S C Güneş. K S C Güneş. E buradaki yok, tamam. Ben bota inmiyorum. Hatçı gidiyor oraya. Atlıyor muyuz?
Gel keselim burayı Güneş.
Tamam go. Olabilir olabilir.
Ha?
Aa. Can toplamaya devam.
Ben buradan pushluyorum.
Tamam. Canım arttı baya.
Aa Syndra. Abi.
Şunu alalım, şunu alın. Oğlum şunu alsaydık bir be.
Abi üç kişi.
Harika.
Hadi.
Dur dur oğlum, burada daha büyük olay var. Harika.
Of Dodge Mechanics.
<laughs> Sen ne diyorsun oğlum ya? Olayla alakası yok. Dodge mekanizma. Aa, alıyorsun lan.
Oğlum dur lan, yukarıda kapışma var.
<laughs> Alamadın.
Kesemedim.
Kes abi şunu da. Çık çık çık, şunu da alayım. Alırım değil mi kardeşim? Aldım tabii ki de.
Bak bak seri maçı, bak bak bak.
Evet evet.
Hatice harbi bottan yarmış gitmiş ha.
Seri maçı oğlum siz.
Önüne geleni tekliyor, ne yaptın?
Dur dur bunu da alacağım dur.
Lan. Ah hadi be.
Güneş.
Efendim.
En son oynadığımız Ranked maçına benzedi ha. Dakikaya falan baksana.
Harbiden ha. Dakika on yedi, dakika on yedide oyun bitmişti geçenki maçta. O çok farklıydı.
Hatice!
Ha?
Ejder'e gel.
Geliyorum.
Kork, korktu lan kız.
<laughs> Harbiden ben de korktum oğlum, bir şey diyecek zannettim.
Cidden.
Geliyorum ben de ejdere. Beni almayın. Ay ejderi almayın.
Güneş ben Blue'yu alıyorum.
Al. Niye oğlum? Senin yüzde kaç cooldown şu anda? otuz beş tam.
Evet.
kırk zannet, kırk beş olur zannetmiştim.
Normalde adamlar Karabalta İonya alıyor, kırk beş oluyor, benimki otuz beşte kaldı.
Ürünlerinde bir sıkıntı vardır oğlum.
Yo var, on C D R var.
on beş olması lazım.
Aa sıçtık.
Ha, sıçtık tabii.
Geliyorum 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 oraya, sıkıntı yok.
Öldüm ya.
Oho Hatice sen de onu yiyeceksen.
Ya ne yapayım, elimden koptu.
Kız kayt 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 kayt.
Bak kes.
Gel buraya gel.
Harikasın be.
Gel buraya.
Gel buraya gel gel. Buraya da gel. Şimdi alabiliriz abi burayı. Direkt Q'larla. Hadi al al Hatice alsın.
Aa.
Süpersin. Gidiyoruz ve... Ih.
At.
Ne demek what? Ya o.
Dur item bekliyorum.
Ne ulti ya o?
Allah.
Devam et lan. Alın oğlum onu.
Kha'Zix kule alıyor.
Al onu, al al benim için.
Abi ne, ne mücadele verdiniz o adamı kesmek için.
Kanka adam A D K yani, boş değil.
Anam Syndra tek atıyor lan. Abi.
<gasps> Çok pis baitledi ama.
Ha kestim lan. Kestim lan.
<laughs> Ah be oğlum.
Aa zıplayamadım ilerliyor.
Ne yapalım biliyor musun bak. Girelim biz bunlara ama. Nasıl girelim? Tamam aynen öyle girelim.
Oğlum ben Nidalee'yi nasıl kestim lan? Aha asist aldım.
Tamam gelmiyorum şu anlık. Ben şu ultimi stacklersem eğer. Ki stackledim büyük ihtimal, aynen öyle. Atla ona. Oğlum atlasaydın ya.
<laughs> Kaçacak gene orada.
Oğlum. Oğlum alırız onu lan. Harikasın. Yok alamaz. Alamayız. Ben alırım ama. Değil mi? Değil mi? Alayım. Alayım.
Alamadın.
Ya of.
Oğlum o Nidalee çok şanslı ya.
Evet ya. Çok şanslı evet.
Üç kere le üç kere topta öyle kaçtı hocam ben.
Salla. Boş ver. Çok şanslı aynen.
Bende yoktu.
Alt yalanı seveyim inananı. Bir tane de büyü direnci almam lazım ya. Zırhım çok önemli değil şu anda. Tristan'a çok fazla damage yok. Hatta hiçbir A D'nin damage yok. Syndra bayağı fazla vuruyor. Ya da Syndra artık nasıl okunuyorsa. Şurada şöyle kalsın. Stera'mız da var. Potumuz da burada duruyor. Mahvolmuş da tamaysa bir de Trinity alırız.
Ya.
Atla atla atla.
Minecraft'ta.
Oo.
Ölmeyeyim.
Güzel güzel. Şampiyonlar şampiyon serisi güzel.
Buraya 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 buraya.
Geldim geldim.
Vurdum onu.
Heal'ım var.
Tamam.
Helal lan.
Ana naked.
Aha. Ölmesin de. Ulti de yok çünkü.
Öldüm.
Aa, heal bana gitti.
Ölmedi lan.
Adama W attım sersem yiyince falan. Aa bu Syndra çok vuruyor ya.
Hemen. Ama Syndra bayağı fazla vuruyor, hem de o Verse'tan sonra daha çok banlanmaya başladı. Ee, alt koridora iniyorum ben. İnmiş zaten Riven.
Almayayım mı? Geleceksin.
Yok yok yok. Go. Allah'ım.
Ejderha yuvasından çıktı delirdi.
Tamam onu da al, onu da al. Kız onu da al.
E yok. Tamam.
Harikasın be. Lan ne oluyor? Ha.
Bu ne?
İlahi.
Geldim, yetişmeye çalışıyorum.
Ah be.
Ya slow yedim.
Ultisinden dolayı. Tam kule alın, kule alın abi. Kule oynamayın, kule alın. Boş ver. İkinci E fullenmiyor herhalde artık ya. Ben W fullleyeceğim bundan sonra oynarsam. Çok saçma geldi.
Kanka ilk W fulleniyor onda.
Ciddi misin?
Evet abi fullemedin mi?
Oha!
Ben alacağım bunu.
Hayır, ben ilk Q fullledim. Oha. Tek attı lan.
Oğlum ölmüyor lan.
Ben ilk Q fullledim lan ne?
Oğlum W fullleyecektin sonra Q fullleyecektin.
Pardon abi. Ama bu da oluyor işte hani görüyorsunuz.
Neyse. Bir de build'in de yanlış da neyse.
Ben kardeşim ben kendi build'imi kasıyorum.
Aynen Guinsoo. Guinsoo alsaydın ya.
Eyvallah.
Al lan. Seni mi kıracağım?
Yo direkt saldırı hızı jungle itemi Titanic Hydra gerisini tank kasıyorsun.
Erkek ne alaka?
Evet, tank kasıyorum şu an ben de.
Taşıyor sen.
Oğlum bu it bana...
Yani kötüsün oğlum.
Ya oğlum siz bana bırakın abi. Benim bu itlerim böyle. Benim bu itlerimi bilen bilir.
Tamam. Evet.
Evet bak bilen biliyor işte.
Ama şu skill fulllemede yanlış yapmayı çok sevmiyorum ya. Kötü bir şey.
Öldüm.
Abi bir şey, bir şey olmaz ya. Geldim geldim. Dayan kız.
Ya tek attı yine. Bu ne ya?
Geldik, geldik.
Devam devam gel burada.
Güzel. Şuraya da ittiriyorum ben de. O ne? Ne yapıyor? Hayırdır ya? Hocam you are serious ya. Hocam.
dokuz yüz vurdum lan ultiyi.
Sakin ol. Ejder ya.
Aa, kule varmış lan. <laughs> Ejder ya. Kule olduğunu bilmiyordum.
Allah Allah.
İyi aldı orayı. Onu da alır lan belki. Hadi oğlum.
Öldü.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu bitsin, şunu öyle vurayım. Ne kadar alamaz mıyız lan? Aynen öyle, aynen öyle.
Aldık gel.
Aynen öyle. Şunu da sil.
Ah ne yapıyor?
Syndra'a tek yedi lan. Adam iki düz vurdu.
Görüşürüz mü?
Güzel güzel. Burayı da alalım.
Adam olacağınız. Abi bana bir ilerliyor sıkıntı.
Şu an kimse sıkıntı değil ya.
Bana çok vuruyor adam nedense.
Karşım Counter'ın ya, o yüzdendir.
Baba gavura bak ya.
Oğlum Sterak hala aktif olmadı lan.
altı yüz hasar almış bir de nasıl aktifleşmedi lan?
Aa, Riven'a bak.
Aa ölmedi ya abi, gusül almış bunlar ya.
Aa, milyon milyon blok, milyon blok, milyon blok.
Nasıl ölmedi ya?
Güzel, ultiyle gir
Kalista
Hatice kesiyoruz mu?
abi Syndra'ya.
ulti, Kalista ulti.
Hayır.
Syndra'ya gir.
Kesiyoruz gel.
Hayır.
Abi kesersin
W X
Evet.
Hatice.
kombosu yapsanız oğlum.
Hatice kesersin.
Vur.
Dur.
Vur.
Harikasın Hatice. Evet. Süper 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 süper.
Evet.
E? Mükemmelsin sen ya.
Bu kadar ya.
Bu kadar net abi. Tertemiz iş.
Bu oyun bu kadar basit.
Bu kadar basit ya. Bakayım ne alınıyormuş başka. Bu arada kırmızı değil mavi alınıyormuş. Hmm, tamam.
Evet.
Haşmetli Hydra.
Aynen. Titanic Hydra alıp full tank gitmen gerekiyor taşımak için.
Kardeşim sen rahat ol. Taşıyoruz biz hala.
Tamam ben rahatım zaten.
Tamam.
Aldınız orayı. O ikinci kuleyi de al.
Karınca isme bak. Aa atlayamadım.
Kaç saniye ya? Heh.
At- Hatice geldim Hatice. Kurtaracağım seni Hatice.
Koş koş. Ölüyorum koş.
Geldim Hatice.
Ah.
Oha ya.
Onu da alırsın. Onu da alırsın.
Tosba.
Harika be.
E yok. Aa.
Eyvah.
Ay. Geldim geldim yetiş.
Öldün öldün. Boşuna attın o sıçrayı.
Ya.
Olur öyle şeyler, boşver.
E olsaydı keserdim onu ya.
Lan bensiz oyun mu biter?
Oo Naked oyuncu koktu Naked.
Bensiz oyun mu biter? Bitirme la diyor. Bitti. G G.
Cici.
Ben, <laughs> bensiz oyun mu biter?
Base'e girdim.
Abi bu ne ya? Bu nasıl bir artı on sekiz resmen ya. Bakayım en fazla hasar kim verdi?
Oğlum zevki altat var ya.
Ben.
Thresh vermediyse çıkarım oyunu.
Bakacağım abi.
Riven. Riven verdi.
S geldi. on dört kill ve en fazla Riven vermiş abi. Ondan sonra Kalista, ondan sonra Zed, ondan sonra ben abi. Hasarlar tabi aynı. sekiz yüz fark var sadece de. Güzel abi. Güzel. Güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel oyunda. Arkadaşlar, e, bu oyundan da bu kadar. C S şampiyonun, pardon, Şampiyonlar Şampiyonu serisinden, e, Shyvana'yı oynadık. Bir dahaki maç Zed oynamıştık. Shyvana oynadık. Bir dahaki maçta bir Riven oynarız. Ardından Thresh Kalista ile birlikte, birlikte serimizi sonlandırırız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, desteklemek için de yorum atıp, e, görüşlerinizi belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Katıldığı için Naked'a, Atacan'a, Freddy Fear'a, Atakan'a, Freddy Fear'a ve Hatice'de teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.